Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir G T A beş bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, ee, çok fazla istiyordunuz G T A beş. Ben de böyle değişik değişik G T A beş videoları yapacağım eğer çok iyi beğeniler falan gelirse. Bugün kardeşlerim biliyorsunuz Illuminati her yerdedir. Ve e, Call of Duty'de olduğu gibi G T A beşte de inanılmaz çok fazla Illuminati var. Ama ama en büyük, en büyük Illuminati'ye gideceğiz şimdi beraber. Öncelikle adamımızı görüyorsunuz. Böyle terlik, atlet, takılmasyonlu bir adam. Oo, güzel bir araba da geliyor ileriden. Şu arabayı alalım ve yolumuza bakalım. Adam gitti la.
Really, nigga?
Evet kardeşlerim, yine oyunu inanılmaz unutmuşum. Yine biraz oyuna şey olmam, adapte olmam gerekiyor. Evet kardeşlerim, şu an yoldayım. Ee, o en büyük Illuminati yerine doğru gidiyorum. Bugün sizlerle G T A beşte Illuminati avına çıkacağız. Ee, böyle her bölüm değişik değişik G T A beşte çılgın olan şeyleri arayacağız, bulacağız, bug'ları falan. Bugün dedim Illuminati ile başlayalım. <laughs> Ee, size orayı mutlaka göstermek istiyorum. Görenleriniz ya da kendi gidenler de olmuştur. Ee, öncelikle kardeşlerim, oyunun en yüksek dağına yapılmış bir şey ve dağ nasıl? Üçgen. Illuminati'nin işaretine o da üçgen bir piramit. Ee, o yüzden kardeşlerim, yani oyunda çok fazla Illuminati var ama ben sizi en en çılgın, en belirtilisine götüreceğim. Hem hastanenin orada göz işaretleri var, oraya bakabilirsiniz. Ee, onlar Illuminati. Sonra hastaneyi bırakın, daha o kadar çok Illuminati var ki. Şu an e, müthiş bir manzarada dağın üzerine doğru gidiyorum. Bilerek kardeşlerim böyle helikopterle, taksiyle falan gitmedim. Hem böyle konuşalım hem de yine G T A beşe biraz alışalım diye özlemişiz buraları. Allah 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 Allah, kaçırdık la. Evet kardeşlerim, hem oyunda çok çok fazla Illuminati yerleri var. Benim gördüklerim, hem hastanenin orada bir tane var göz işareti. Sonra şeyin e, Michael'ın Michael'ın oğlu, şişko oğlunun odasında var kardeşlerim yine Illuminati posterleri. Ama ben şimdi sizi öyle bir tanesine götürüyorum ki böyle Illuminati, Illuminati olacağız. Oha, arabam çekmiyor la. Hadi oğlum, hadi oğlum. Evet kardeşlerim, görüyorsunuz çılgın bir yoldayız. Arabam çekmiyor.
Evet kardeşlerim, işte işte şu an oyunun en yüksek dağındayız kardeşlerim. Şuraya bakın. Manzaraya bakın, şansımıza tam akşam denk geldi. Çok korkunç. Arkada görünmeyen, karanlıktan görünmeyen okyanus var. Ee, görüyorsunuz yıldızlar ve burada da şehrimiz. Şimdi kardeşlerim Illuminati'nin yanına gidiyoruz. Illuminati tam da bu evin içinde. Ee, size göstereyim hemen kartta gitmek isteyen kardeşlerim için. Bakın uzaklaştırıyorum. Şöyle burası şehir, ana şehir, meydan, mekanlar falan. Yukarıya doğru çıkıyorsunuz. Oradan şu gondol şeyi var. Evi var. Oradan buraya geliyorsunuz kardeşlerim. Şöyle bir de uzaklaştırarak göstereyim sizlere. En büyük Illuminati'yi görmek için buraya geliyorsunuz. Bakın oradan burada böyle bir ev var. Üzerinde kırmızı ışık yanan. Şurada da bir park var. Orada da bir şey göstereceğim size. Ama öncelikle şu Illuminati'ye bir girelim. Evet, hazır mısınız kardeşlerim? Hazır mısınız Illuminati'yi görmeye? Illuminati, Illuminati, Illuminati.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Really, nigga?
İşte kardeşlerim, işte karşınızda Illuminati, oyunun en yüksek, en yüksek dağında, oyunun en yüksek dağında, yani en yüksek piramidinde, oradaki kurdukları bir binanın duvarının içinde görüyorsunuz. O göz, Illuminati işareti ve üçgen piramidi gibi gözüken bir dağ. Ee, sonra aşağıda görüyorsunuz neler gözüküyor. Burada U F O var. Burada Easter egg var. Burada da jetpack'li bir adam var. Ne anlama geldiği bugüne kadar çözülememiştir. Ve işte karşınızda Illuminati. Sen de Illuminati çıktın G T A beş. Evet kardeşim, dediğim gibi oyunda çok fazla Illuminati var. Oğlum atletle terlikle buralara geldim la. Görüyorsunuz atlet terlikle <laughs> kardeşlerim evden çıktım. Arkadaşlar aradı Illuminati var diye evden çıktım, Illuminati bulmaya geldim. Hem de şansıma tam da gece denk geldi, çok korkunçtu. Bakalım buraya çıkamıyorum. Ben o evet o şey park gibi yerde, yerde de göstereceğim sizlere bir şey. Oraya da oyunu yüzde yüz bitiren kardeşlerim gelebilir. Koş oğlum. Aha. Vay, burada yarış var. Ama hocam biz yarış istemiyoruz. Biz öncelikle bir bir şey göstereceğim.
Aha evet kardeşlerim, çıkıyorum oraya da. Bakın o Illuminati'ye baktıktan sonra hemen yanında da şöyle zirve var. Burası işte em, oyunun en yüksek yeri. Aa, şu an akşam olduğu için gözükmüyor ama burada bir yazı yazıyor kardeşlerim. Yok, arkasında yazıyor. Bakın arkasında bir yazı yazıyor. Arkasında diyor ki em, şurada yazı yazıyor, şu an gözükmüyor. Aa, yazı gözüküyor bakın. Come back when your story is complete. Yani oyunu yüzde yüz yaptığında, hikayeler, yan görevler, her şeyi oynadıktan sonra buraya geri gel diyor kardeşlerim. Şu an bizde öyle olmadığı için e, yapamıyoruz. Ama buraya oyunu yüzde yüz bitirenler geldiğinde kız kardeşlerim gece iki, gece bir ile üç arası U F O görüyorlar. Buraya yüzde yüz bitirenler gece bir ile üç arası gelsin, baksınlar ve U F O görecekler. Şu an biz öylesine bir bakalım. U F O göreceğimizden değil ama en azından bir e, şehrimizi geç bakarız. Görüyorsunuz burası Santos mekanları. Hu! <laughs> Şimdi karşımıza bir şey çıkıyormuş. Ulan düşünsene şimdi böyle bakınırken karşınıza birden Freddy çıkıyor. Oğlum ölürsün lan. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi. Anne. Acayip acayip sesler geliyor. Illuminati şuranın içinde. Ve şu an oyunun en yüksek tepesinden bakınıyoruz. Tabi biz göremiyoruz. Oh be, sabah da oluyor bu arada. Evet kardeşlerim, bu bölümlük em, o Illuminati'yi göstermek istedim. Şu yarışın üzerine bir gidelim bakalım yapabiliyoruz mu? Yapamıyorsak da paraşütümüz var. Onunla atlar bölümü bitiririz. Ee, videoyu beğenin. Eğer böyle daha çok çılgın şeyler görmek istiyorsanız bende daha neler neler var. Aha. Bakalım. Sizlere bir de yarış üzerine. Bir de yarış deneyelim tabi olursa.
Another request Palusha, the now generation presenter of love, unity, peace, and harmony.
Ama kötü olan <laughs> oyuncu yok. Ben şeye girdim kardeşlerim. Ee, ben solo moduna girdim çünkü rahatsız ediyor beni eklediğim kardeşlerimiz. Böyle durmadan yanıma falan geliyorlardı. O yüzden kardeşlerim ben de şey yaptım. Ne yapalım biliyor musunuz? Şuranın çatısına çıkalım. Sonra da atlayalım paraşütle. Aha. Oğlum. Şuranın üzerine bas lan. Helal.
Şimdi buradan aşağı atlayacağım. Ama paraşütüm nerede? Haydi
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
bakalım. Oğlum paraşütü aç lan. Oo! <laughs> Müthiş, tam da müthiş bir yerde bitti. Bakayım. Evet kardeşlerim, şimdi buradan paraşütle atlayacağız. Paraşütümüz de var ve haydin bakalım. Lan oğlum. Hadi be, bura atlama mekanı değilmiş. Evet kardeşlerim, şimdi paraşütle atlayıp bölümümüzü bitireceğiz. Ee, görüyorsunuz paraşütümüz orada. Evet kardeşlerim, şu bu müthiş manzarayla sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Ee, yeni olaylarda, yeni gizemli şeylerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.